Ben Feza Ökten Koca, Darüşşafaka Lisesi mezunuyum. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık eğitimimi tamamladım. Daha sonra yüksek lisansımı da aynı bölümde tamamladıktan sonra çeşitli hocalarımın ofislerinde çalıştım. doksan dokuz yılında da Elips Tasarım Mimarlık adı altında kendi ofisimi açtım. İlk başlarda mimari projelerle başladık yolculuğumuza. Daha sonra aslında iç mimari ve endüstriyel ürün tasarımı da eklendi buna. Hepsinin tek bir bütün olduğunu bu süreçte kavradım. İşte yirmi küsür sene oluyor. Şimdi şu anda ofisimizde hem mimari hem iç mimari hem de endüstri ürün tasarımları yapıyoruz. Tasarım odaklı çalışıyoruz aslında ve mümkün olduğunca yaptığımız tasarımların da uygulamalarını kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Çünkü e, tasarladığımız projeleri gerçekten hayal ettiğimiz şekilde kullanıcıya teslim etmek istiyoruz. Böyle çalışmalarımız devam ediyor. Ee, iyi tasarım nedir? Çok güzel soru. Bence iyi tasarım herkesin hakkı olan bir şeydir. Bütçeden bağımsızdır. Ee, benim de en büyük hayalim ileriki yıllarda Türkiye'de herkesin hakkı olan e, tasarımı küçük büyük, aynı belki işte İtalya örneğindeki gibi her yerde görmek istiyorum. Ee, en büyük hayalim bu inşallah. Biz mümkün olduğunca tasarımla sanatı karıştırmamaya çalışıyoruz ama tasarım yaparken mutlaka estetik değerlere önem veriyoruz ama yaptığımız şey bir kullanıcıya hizmet etmek zorunda. Dolayısıyla bir sanat eseri değil ve bir amacı var ve kullanıcının hayatını mutlaka kolaylaştırmak zorunda. Benim için iyi tasarım estetik değerleri çok yüksek ama aynı zamanda en önemli unsuru da kullanan kişinin hayatını kolaylaştıracak ve uzun vadede de sürdürülebilir olacak, bütçesini karşılayacak bir ürün ortaya çıkarmaktır. Benim için iyi tasarım bu. Evet, konut haricinde başka projelerde çalışıyoruz ama konut gerçekten en yoğun çalıştığımız konulardan biri. Bazen mimari proje olarak çalışıyoruz. Bazen de mevcut bir yapının içini yeniden şekillendirme olarak, yani iç mimari proje olarak çalışıyoruz. Kullanıcı burada çok önemli bir kriter çünkü kullanıcının mekanını tasarlıyoruz biz. Bizim tasarımcı ve mimar olarak bir düşüncemiz, bir hayat görüşümüz, bir estetik kaygımız var ama önemli olan orada mekanı kullanan kişi. Öncelikle mekandan önce kullanıcıyı anlamaya çalışıyoruz. Şimdi kullanıcıdan bir brief alıyoruz. Bazen o brief çok aslında kısa olabiliyor. Çünkü bazen kullanıcı ihtiyacın ne olduğunu tam olarak bilmiyor.
Biz bazen ona ihtiyaçlarını anımsatabiliyoruz ya da günümüzün şartlarında yeni teknolojilerden ona bahsedebiliyoruz. O da yeni ihtiyaçlarının ne olduğunu bizimle beraber öğrenmiş oluyor. Süreç böyle ilerliyor. Bir mekanın getirdiği özellikler var. O, çünkü her mekanda her şeyi yapamazsınız. Bir de kullanıcının o mekanda nasıl mutlu olacağını biz önceden ona tarifliyoruz. Bu tariflerken de nasıl yapıyoruz? Bunda işte bir takım kullandığımız çizim programlarından ya da daha önce yapmış olduğumuz mekanları refere ederek ona mümkün olduğunca hayalimizi anlatmaya çalışıyoruz. Daha sonra bizim en büyük destekçimiz olan tabii ki malzeme ve ürün firmaları. Bunlarla doğru ve malzeme ürünleri eşleştirerek projenin doğru bir şekilde sonuçlanmasını ve bütçelenmesini sağlıyoruz. Bunu kullanıcıya çok iyi anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü İş tesliminden önce bunu iyi anlatamazsak iş tesliminde bazen müşteri mutsuz olabiliyor. Bu mutsuzluğu azaltmak için öncesinde gerek çizim programları, gerek malzemecileri beraber gezmek olsun. Bunu mutlaka kullanıcıyla beraber yapıyoruz. Aslında bizim çalışma sürecimizde kullanıcı da birazcık bizimle beraber çalışmış oluyor. Sürdürülebilirlik e, aslında daha önce de önemliydi ama belki kelime olarak bu kadar çok kullanmıyorduk. Çünkü tüketim o kadar yoğun oldu ki son on yirmi senede tabii teknolojiyle beraber, özellikle online alışverişin bu kadar yaygın olmasıyla beraber de tüketim çok hızlı olmaya başladı. Çünkü online alışverişle beraber biraz daha hızlı tüketilen, çok çabuk kullan at parçalar daha fazla ortaya çıktığı için daha kolay ulaşılıyor, daha hızlı tüketiliyor ve atılıyor ve bu aslında birazcık ekonomik gibi olsa da tam tersi ekonomik olmayan bir boyut olmaya başladı. Ürünün e, kalitesini anlatırken tamam ürün tamam bu bir liraya da var, on liraya da var ama on liralık ürünün ne kadar sürdürülebilir olduğunu ve sadece onun ekonomisi için değil dünya için de ne kadar önemli olduğunu, sadece olay maddiyat değil çünkü hepimizin bu dünya için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Biz de mimar olarak birazcık kullanıcıyı da bu yönde anlatmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi burada bizim en büyük destekçimiz ürün, malzeme, tedarik, bu firmalardan aldığımız doğru bilgiler ve bu doğru bilgileri bir, bir şekilde bizim kullanıcıya anlatmamız. Sürdürülebilirlik ancak bu şekilde oluyor. Yani bunun aslında parayla pulla da alakası yok. Bu tamamen bir vizyon meselesi. Ee, Biz de böyle vizyoner müşterilerimiz olduğunda çok mutlu oluyoruz açıkçası yaptığımız projelerde.
Aslında çok pervasızca kullandığımız bir e, kaynak mı diyeyim su. Yani hiçbirimiz düşünmüyoruz tabii kullanırken. Hani işte musluk açtınız, o anda başka şey düşünüyorsunuz. Orada suyun aktığının farkında değilsiniz. Su kesilmediği sürece suyun varlığını hiçbirimiz anlamıyoruz aslında. O kadar çok kullandığımız bir kaynak ki ama sonsuz zannediyoruz biz o kaynağı. Aslında sonsuz değil. Banyolarda da çok büyük israf var. Aslında mutfakta da var tabii ki ama su kullanımını hiç düşünmeden kullanıyoruz. Bunu engellemek için de e, mümkün olunca mesela fotoselli ürünleri öneriyoruz biz. Çünkü orada bir kullanım sınırı var. Unutma şansınız yok. Ya da işte klozetlerde şimdi yeni firmaların özellikle bu gömme rezervuar kullanımları ile ilgili sınırlandırmaları var. Eskiden daha yüksek metrajlı işte litre kullanımları. Mesela işte ufacık bir şey atıyorsunuz klozete, anında e, tek bir buton vardı. Hepsine basıyorsunuz, işte bilmem kaç litre su gidiyor. Şimdi onu biraz daha sınırlayan çözümler var. Daha biraz daha nanoteknolojiyi e, özellikle seramik kullanımında, şimdi o kendi kendine biraz daha temizleyebildiği zaman malzeme, siz oradaki su kullanımında azaltmış oluyorsunuz. Dolayısıyla aslında bunu daha inovatif firmalarla çalışarak azaltmaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi işte bu firmalar sağ olsun bize gelip bu yeni yaptıkları işte teknolojilerle bize bilgi veriyorlar. Biz de kullanıcıya bu bilgileri anlatarak işte bu ürünü tercih edelim. Evet, sadece şekli şemali değil, sadece parası pulu da değil, böyle e, özellikleri var. E, hem size tasarruf sağlayacak ama asıl da en önemlisi dünya için. Çünkü gerçekten bu kaynaklar tüketildiğinde hiçbirimiz yaşama devam edemeyeceğiz susuz. Özellikle gömme rezervuar kullanımının gerçekten sınırlandırıldığı bir klozet demek. Aynı zamanda e, kendi kendini temizleyen, yani o e, kullanılan seramik ürünün üstünde ayrı bir işte farklı teknolojilerle sırlanabilirse, ki yapılıyor şu anda, bu kendi kendini daha kolay temizleyebilen bir ürün anlamına geliyor. Bir de e, şimdi başka ürünler de var mesela. Oradaki atıkla gelen temiz suyu ayıran e, sistemler de var. İlk önce atık gidiyor, daha sonra temiz su gidiyor. Dolayısıyla aslında bunun doğaya karışım süreci de e, biraz daha ayrıştırılmış oluyor. Ve bence daha sonrasında bunlar başka teknolojilerle doğaya, toprağa da verim olacak şekilde de atık olarak kullanılabilir. Bu da belki orada kullanılan suyu bir nebze olsun doğaya karışıp tekrar bize işte belki biraz daha toprak, bitki vesaire. Çünkü şu anda biz e, banyolarda çok fazla su kullanıyoruz ama bir taraftan da toprağı sulamak için suyumuz yok. Dolayısıyla aslında belki bunları da eşleştirebilirsek ileride E, aynı şekilde ben bunu mesela lavaboyla klozet arasında da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela lavabodan atık olan suyu aslında klozette atık olarak kullanılabilmesi ki bazen bu, özellikle tiny house'larda kullandığımız bir sistem bu. E, bunları mümkün olunca eşleştirebilip ve bir şekilde doğaya geri dönüştürebilirsek ayrıştırarak e, belki oradaki su kullanımı hem azaltıp aynı zamanda kullandığımız suyu da belki bir taraftan bize işte elektrik su olarak tekrar geri gelmesini sağlayabiliriz.